Herkese merhaba, ben Şenol. Bir yoğurtun <laughs> inatla söylemiyorum ben. Viking'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Şöyle kapatma teşebbüsünde bulundum. Fena değil ya, benim hoşuma gitti. İlginç bir şekli oldu işte. Yayındakiyle biraz çakışıyor gibi oldu ama işimi görür. Dolaplar dizdim. Masa koydum üzerine Mortal Empires hep aklımda da. Hep şunları masanın üzerine koy diye konuşurum kendi kendime. Hiçbir zaman da unuturum yani, öyle kalır. Bir miktar demir içeride eriyor. Toplasam bir K var yok. Allah bereket versin. Şu anlık haliyle öyle aman aman daha demire geçemedik. Gözlere bak. Yeşil yeşil maşallah. Bugünkü bölümde ki başta da yazmışımdır herhalde eğer becerdiysem tabii. Yeni Viking kuşunu alalım diyorum ya. Hoş. Çalışması yani piç olabiliyor. İşin esprisi kuşta omzunu alıyorsun. Öldüğün zaman canlandığın gibi yanına ışınlanıyor kuş. Senin çantanı alarak. Mantık o. Bizde şey var. Personal Graveyard modu var. Hani ona çok güvenim olmadığından öbürünü de kuracağım. Büyük ihtimalle de fark etmez. Onu bir gösteririm bugün. Ölmekte zorluk çekmiyoruz zaten çok şükür. Ölebiliriz. <laughs> Hiç problem değil. Itemlarımı getirme şeklini göstereceğim. Hani baya baya oyunun içinde de çantanı getiren var. Omzundayken herhangi bir hasar almama muhabbeti var. De havadayken vurma şansları varmış. Benimkini Wyvern'lar yedi. Benim çantayı da almıştı. Onun çantayı da bulamadım. Küllüm yalan oldu falan gibi durumlarda söz konusu yani. Aşağıda bayağı bir var. Bu adada yok abi. Bu adada bir halt yok. Ha ben daha şeyi yapmadım. Buyurun Bronto'yu. Bronto'yu aldık daha doğru düzgün. Ne doğru düzgün? Yerinden kıpırdatmadım. Bunu da şöyle bir yerinden kıpırdatabilirim. Biraz statlarla oynadım da bir tık fazla oynadım gibi ya. Ya aslında hızı düzeltmeye çalıştım. 5-5 geliyor. Hız güzel oturdu da health beklediğimden biraz fazla oldu. Damage'ı falan tam cuk oturdu da health'i muhtemelen bir tık azaltırım. Şu anki ayarlarla. Hadi bakalım. İlk başta şu Bronto'ya bir tane eğer yapayım da ben. Yapabilirsem tabii. Emin de değilim. Bronto Cappuccino. Babayı yaparsın. Nereye yapıyorsun? Yani şunu yaparım. Şunu yaparım. Herhalde zannımca. Umarım. Bakacağım şimdi. Bronto. Deri mi yok? Ciddi misin ya? 350 tane de deri. Nedir babacım ya? Yok artık ya. Raptor'da 91 daha var. Lan hallederiz, hallederiz. Dur bir dakika. Halledeyim. Onu da oradan çekip çıkartayım. Buradaki otları ilk temizleyeceğim. O da illaki o kadar deri çıkartırım ya. Dada. Kaç deri çıkartıyorum abi? 13. Olur olur. Olduğu kadar. Fakirlik böyle bir şey. Ya biraz canlanalım zaten hepsi gırla olur ya. Çok bir dert olmaz. Hop.
Evet, tamam, hayvanlar bu kadar zaten. O deri de vermez o. Et çürütme modu lazım bize. Bir et çürütme modu şart bize. Çünkü et çürüme süreleri de çok uzun. Şu an baktım 30 dakika beklemem gerekiyor sadece etin çürümesi için. Et çürüme modu lazım bize. Rahatlama açısından yani, diğer türlü benim beklemem gerekecek. Hadi bismillah. Şurayı tamamen temizleyek ya. Allah. Yavaş ama güçlü. Öyle diyelim kısacası. Bak, 2 saniyede hop 178. Allah bereket versin. Muhtemelen X'imi de biraz arttıracağım ileri doğru. Çünkü günde bilmem kaç saat zaten serverda oynadığım için aynı şeyi burada farm kısmını biraz daha hafif geçebilirim yani. Çok abartmaya gerek yok. Şu an için zaten çok bir şey kasmaya gerek yok. Çürük etim olmadığı için bir alt dedemem de bazı otları da parçalamıyor. Bakar mısınız buraya? Yani neye göre parçalıyor, neye göre parçalamıyor anlayamadım. Hani rengine, tipine göre diyeceğim. Al bunları parçalıyor mesela. Aha. Oh. Tam yanımda diye mi parçalamadı onu? Diğer tarafta daha farklarını da parçalamadı. Neyse 1K tamam kardeşim, yeter şimdilik. Dediğim gibi bir halta yaramayacağını düşünürsek çok da bir önemi yok şu anda. Çünkü çürük etim hepsi bu kadar. 155 bitti. <laughs> O kadar. Neyse. Şimdi adaya bir geçelim. Kuşa bir bakalım. Kuş kuş. Hadi bismillah. Bir dakika, bende mızrak var. Tamam. İlginç bir tame tipi var çünkü yani. Arkadaşa kurban sunacağız diyelim. Yani bu son zamanlarda zaten ilginç tame tipleri yürüdü gitti. Bu eski bayılttım içine eti attım muhabbetleri pek sarmıyor artık herhalde. Bunları. Hoş, mod yapımcısının üzerinden geldiğini düşünsek bu da bir önceki Lost Island'da Ark'ın kendi ekibi tarafından yapılmadı. Belki birlikte bir çalışma söz konusu olabilir haliyle. Sonuçta oyunun içine entegre ettiler artık ama hani mod olarak bunlar zaten vardı. Çoğu içerikte mod sayfasından eklenildiği zaman kullanılabiliyordu duyduğum kadarıyla. Bu haritayı hiç bilmiyorum. Lost Island'da bakmıştım yanlış hatırlamıyorsam da. Buna hiç bakmadım. Yayında base'i bu mekana koyduk. Burada bayağı bu kuşlardan tepemize çömdüler. Bilmiyorum biz burada yaşıyoruz diye mi geldiler bir yerden takılıp. Emin değilim ama bayağı buldum buralarda. İnşallah yine buluruz. Ha şurada hatta yok kuyruk kuşu. Havada fıldır fıldır dolaşıyor olmaları lazım. Lan bir tane yok lan. Oo, bir dolanayım bakayım. Burada aldık yani alayını. Aha, aha bir tane var. Oho 135. Paşam bir dakika. Buradan başlayayım ben. Şimdi seni gördüğü zaman zaten sana takılıyor. Ama gel gör ki onu öldürebiliyorsun yanlışlıkla. Ona dikkat edeceksin. Hayvanla falan vururken. Bak kaç tane var lan yukarıda.
Sinek de beni darlıyor. Oğlum yürü git. Allah Allah. İşim var gücüm var. Şimdi şunu öldürelim bir. Heh, bunu öldürdük. Hop bak geliyor yiyor. Ulan ikiniz de mi yediniz? Ay sizin ben kalıbınıza. Oğlum bir bir yiyin lan. Bunda kaç oldu? %9.6. 6.8. Hadi o zaman gelin var. Ne diyeyim ya. İki tane birden mi alacağız? Öyle gözüküyor. Bir de az da değil. 135 levelde şey. İlk başta Rex'i öldürürsem eğer Bronto'yu bedavaya getiririm. Ama Rex'in cesedini yememem lazım. Var var var. Sen de Bronto'ya vur. Ha yok, o Bronto yalan olur. Yani ben eti yanlışlıkla yerim. Ha yok, yemem yemem yemem. Yemem. Onu yedim. Bir haydi al işte, hiçbir hayır olmadı bana. Aa, kendi başına yediği zaman olmuyor abi. Yanında duracaksın camışın. 9.6. Ya şöyle söyleyeyim size. Bam. Hoppa. Neredesin? Bunu yedim bile. Bunu yiyorsun. Bak görüyor musunuz? Yedikçe götüm götüm alıyor. Al bunu da ye. Buyur canım. Bu 135 olanı. Yarasın koçuma. Cacıktan hayvan olduğu için efficiency yok, alakası yok. Yedikçe düşüyor. Daha kısa sürede halletmek istiyorsan daha sağlam hayvan veriyorsun. Mesela. Şuradan gelir mi peşimden? İnşallah. Bir sıkıntı olmazsa eğer. Orada sağlam bir şey yok. İleride Bronto var aslında. Bronto 100 level. Hiç fena değil. Umarım da gelsin yani. Vallahi piyasada yok. Öldürdüğüm zaman oraya ışınlanabilir ya. O da mümkün. Rex gel abi. Ne desin? Bunu ben yaptım. Ben öldürdüm. Vallahi gelmedi. Ya geleydin ne... Lan yürü git. Geleydin ne olurdu yani? Cesedi taşımada taşıyamazsın ki baba. Oha. Nasıl vücudu sürükte var bunda ya? Bir şey yok. Ne alakası var? Dur bakayım, fırlama beni bir görsün. Çok hızlı geldim diye olabilir. Mümkün. Belki beni görür. Aa bizimki değil mi lan bu falan diye. Bu bana yemek veriyordu falan deyip hatırlayıp. Şu mu lan o yoksa? Evet.
Oğlum milleti bırak bırak. Sen gelsene benimle. Aslan parçası. Ay ay. Buna vuracağım yanlışlıkla ya. Dur dur dur. Ben buradayım, ben buradayım. Deliye bak ya. Allah Allah. Beceremedik. Aa, yo buradaymış. Al abi bunu ye, ne diyeyim yani. Leveli bayağı cacık olacak bu gidişte. Sen bir al da önce değil mi? Heh, de de. Çekinme de. Sen bir önce bir al da de. Ondan sonra leveli konuşalım. Önce bir almayı becer. Yemeyeceksiniz. Deli. Gel abicim. Afiyet şey. Bu işte bir yanlışlık var. Ama ebenizinki yani. Bu ne? Hepinizi mi besleyeceğim oğlum ben? Uğursuzlara bak ya. Orada hayvan kalmadı. Orada bir tane pitara var. Yarar mı o pitara? Hayvandır o da. En nihayetinde derler ya. O bam bam. Bak bak atlayışa bak piçlerin. Oğlum akbaba gibiler, tiplere bak. Benim 135 nerede baba? Başım döndü ya. Genel olarak tame olayını anlamışsınızdır tahmin ediyorum. Ben biraz cebelleşeceğim gibi. Hani bir kısmı komik olsa da genel olarak çok da komik olacağını sanmıyorum şu halin. Biraz cinnet, biraz küfür. Tabii ki sesli değil. Ha bak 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 geliyor. Hangisi abi? Benim 135 işte bak. Bunun zaten beni takip etmesi lazım ya. Heh, aslanım benim ya. Gel. Şöyle götüm götüm götürürüm belki ben. Gel abiciğim gel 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 gel. Topla gel topla gel topla gel. Afiyet olsun. Ha, bir şey yok bir şey yok. Ye şunu artık. İşler ya. Bu cesetlere gidiyor musun lan? Gitme onlara boş. Al buna gel. Gel aslanım gel. Yarasın. Koçum benim. Ha gayret. Fjordhawk. Fjord neyse işte. Fış fış. Rex hala orada mı? Vallahi orada. Dur bakayım.
Heh, gel alayını ye oğlum. Gel. Onu da ye. Oo, Rex'e mi gidiyorsun direkt? Aa, kaliteliye gidiyor. Bak bak şimdi Rex'ten alacağına bak. Çok da abartı değilmiş. Şunları da yersin hocam. O zaman. Çok, çok da abartı olması lazım ama. Hoş bundan da bir bok almıyor ya. Rex'ten yine iyi alıyor. Şunu da ye. Uçum aslanım. İnşallah ben böyle devam edip gerisini de halledeyim. Halledeceğim umarım. Evet, 100 puanlık aile sorusu. Mesela koyun. Buyurun abi. Koyun öldürdüm. Evet. Etin kalitesi Bronto'dan da çok iyi alıyor. Ufak hayvanlardan %1 falan alıyor. Onlardan bir bok almıyor da koyun mesela harbiden olabilitesi varmış yani. Böyle yedirip yedirip duruyorum bu arkadaşa. Bak mesela %8 85. Hala 85. 86. Yani %2 aldı almadı o hayvandan. Ama koyundan kaç aldı? Bayağı aldı ya koyundan. Rex yedirdim. Rex'ten öyle %3 falan aldı. Bronto'dan bir %5-6 bak aşağıdaki işi bitiririz herhalde. Gelme sen gelme, Allah'ın cezası sen gelme. Ya bizimkinin etini mındar ediyor ya. Allah Allah. Neyse burada Brontolar var. Şunu halledersem. Yanlışlıkla vurmayayım da benim hayvana. Ya bir tık uğraştırıyor ama. Yani itemlarını kurtardın düşsene abi. Ulan ye çabuk. Adamsın be. Kuş. 189 maşallah. Hoppa. Nasıl? Kartal. Böyle uçma uçma hiçbir şey yok. Böyle bıraktığın zaman. Dur canım. Dur. Dur. Ben de daha öyle aman aman incelemedim de. Herhangi bir ekstra davranış falan bir şey yok. Diğerlerinin şeylerini kopyala falan muhabbeti zaten standart bunlar. Hiçbir ekstra bir şey ben burada göremedim. Değil mi? Yok. Gel bakayım. Şimdi ölme testi. Yapacağım. Ölme testi yapacağım. Ama ilk başta ulan benim buraya bir yere mi yatak yapsam ben ya? Hangi daha mantıklı? Dur bir dakika ya, şuraya bir yatak atayım da ben. Burada yapalım o iş. Oraya çünkü yani ne bileyim biraz ters geliyor bana. Tamam, burada bir yatağım var. Üstünde belli bir miktar item var. Tabi ekstraları da var bu arkadaşım. Mesela sağ altta dokunulamaz diyor. Hakikaten omzundayken öldüğün anda özellikle ilk hasarı sen bile biz bile mesela bulduğumuz anda vurmaya çalışıyorsun, sıfır damage çıkıyor, vuramıyorsun, kaçıyor falan. Ama işte belli bir süre o.
Yani dediğim gibi Wyvern'lar üflediği zaman 5 tane mi ne vardı ama Allah için orada. 5 tane Wyvern arasında öldüğümü düşün. Ben öldüm, peşine hayvan da öldü. Yani öyle durumda kurtarmıyor. Öyle bir şey beklemeyin. Ama bak mesela health azalınca görüyor musunuz? Kurt gibi. Hallediyor. Atıp Dur. Attığım zaman gidip alıyor diyecektim ha. Ne oluyor ya? Eşşoğlu eşek ya. Bir rahat dur. Neyse. Bir saniye. Heh. Üzerine attığın zaman sen kimsin, sen nesin? Niye buradasın sen ya? Normalde bizimki... Oğlum nasıl bir kız var sende? Bir dur. Kız bir tık fazla mı oldu? Ne oldu? Dur. Başım döndü. Başım döndü. Allah aşkına dur. Allah razı olsun ya. Böyle geliyor bir de önüne konuyor. Komedi. Attığı zaman çanta arıyor daha ziyadesiyle. Eti de yiyor, çantayı da getiriyor bak. Dur oğlum dur. Dur. Dur Allah rızası için dur. Anasının örekisi. Abi harbiden health fazla. Oo, health çok ağır fazla oldu. Çok ağır. Onun statını ayarlarım. Abi dur dur. Bir dur ya. Allah Allah. He? Ağırlık mantıklı sanki. Gel abi gel gel. Gözünü seveyim gel. Dur bir gel. Health'i de az namussuzun ama. Dur ben onun bir health'ini az toparlayayım ya. Biraz et yedirelim. Güzel de toplamış maşallah. Health'ini toplayayım diyorum da neyini toplayacağım abi. Şimdiden 2K oldu bile, çok saçma ya. Ben biraz fazla kaydırdım demek ki onu. Neyse sağlık olsun efendim. Şimdi neye ölelim? Oo merhaba. Bir dakika lan kaç health'im var benim? Of. Kaç vuracağım bana? Hayvana zarar gelmemesi lazım abi teknik olarak. Bak şimdi birkaç tane bir kuyruk vursun, onu da hemen bir deneyelim de. Bak şu an bana vuruyor. Bana vuruyor. Ama Bronto'cum böyle olmaz bak. İbnelik yapıyorsun şu anda. Bana vuruyor. Bronto bana vuruyor. Ha gayret. Ha. Sivri zeka. Şimdi bir miktar vurdum, bana vurdu. Sıkıldı bıraktı şaka gibi. Böyle yukarıdan yüksekten falan bir yerden atlayayım. 2K'ydı health'i 2K. Sapasağlam. Hiçbir şekilde hasar almıyor. Sıfır. Zaten dediğim gibi buff da o şekilde gösteriyor.
Hadi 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 hadi. Bam. 100 level Bronto öldürdü bizi. Geçmiş olsun. Üzerine soğuk su. Yatağı seçiyorsun. Canlanıyorsun. Tada. Buyurun. Yani görsel olarak da baktık bu arada. Tabii benim hani onu gösterme şansım şu anda yok. Hani bizden biri öldü. Öldüğü gibi abi atıyorum ne diyeyim 3 duvar yüksekliğinde orada oluşuyor kuş. Çanta hemen geliyor pıt diye de koyuyor. Çatı falan varsa ona biraz takılabiliyor doğal olarak. Şimdi burası açık olduğu için sıkıntı olmadı da. Tabii kuş da burada olması lazımdı. Kuş dedi ki ben bu manyakla yapamam. Yani fena eklenti değil aslında. Hoş bir şey. Yani yalan yok ama dediğim gibi bazı durumda sıkıntı olabiliyor. Ben de stadı şu an karıştırma. Benim stat biraz saçmaladı. Biraz düzelteyim dedim çünkü tek başımayım. Oyunu genel olarak da gördüğümde sıkıntı yaratabilecek yerler var. Hani hocam ışınlanıyorsun falan yani, anlatabiliyor muyum başka realmlere? Harbiden var, öyle bir şey var. Onlara da tek tek girer, hepsini güzel güzel inceleriz. Diğer realmlere ışınlanıyorsun falan. Kuş da uçmuyor realmde namussuz da. Hani mağarada kuş uçurabilirsin muhabbetini bile kabul etmiyor oyun. Öyle uçabilen tek bir şey var, o da yeni gelen şey falan şeklinde gidiyor. Oralara geleceğiz tabi. Bugünlük kuşa aslında bir tane de yanına alıp çiftleştirsem mi diyeceğim de. Ya ben bunu çok kullanmam ya. Hakikaten beni çok fena yüzüstü bıraktı namussuz. Çünkü oğlum şöyle bir şey oluyor. Düşünün. Çantanı alıyor sana getirmek için. Yani ben tekrardan öldüm. Kuş öldü. Sonra gittim cesedimi alacağım. Hani kuş getirme diye. O cesedi almış, onunla birlikte ölmüş adam. Yani çünkü öldüğün gibi otomatik olarak senin cesedin çantan yere düşmüyor zaten. Kuşa gidiyor. O şekilde ayarlamışlar. Direkt sen öldün. Kuşun içinde bütün itemların. Canlandığın zaman anında yanına ışınlanıyor. Ama gel gör ki sivri zeka gibi aa şu yatakta mı canlanayım, bu yatakta mı canlanayım gibi bir şey yaparsan o arada da orası biraz karmaşıksa sadece bir tane damage'ı veyahut da bir saniyelik damage'ları absorb ediyor, yemiyor. Ondan sonra Allah ne verdiyse yiyor. Benim anladığım bu en azından. Bak bunu Ark 2'de bile adam gibi çok incelemedim. Hani bir miktar baktım nedir ne değildir diye. Böyle videosuna falan zaten hiç bakmadım. Böyle ilk günden tabii atıp tutanlar da var baya. O da çok komik ya. Çıktı gibi ilk ben çekeceğim diyor. Ulan bir ilk başta bir bak hayvana. Ya güzel kartal işte. Oo şöyle yapıyor böyle yapıyor diye video çekiyorlar. Yani ilk başta biraz oynamak lazım. Canlı yayında ben buraya çekmeden önce rahat rahat oynarım. Onların hepsini kurcalarım. Ondan sonra buraya şettiririm zaten.
Brontom da var, kuşum da. Oh hadi bakayım. Neyse bugün bir tık kısa olacak ama sağlık olsun. Kaç gündür üst üste de Twitch'te de canlı yayında oynuyorum. Çok çok da darlamak istemiyorum kendimi. Çünkü orada 7 saat falan oynuyorum. Üzerine burada da 2 saat geçtim. Böyle beynim sulanabilir. Olur yani. Özellikle iki ayrı sevde oynadığım için. Neyse Argentavis gibi yavrusu gibi. Tabii alt kısmı falan biraz daha toplu. Böyle iyice göstereyim. Arkadan falan güzel gözüküyor ya. Şeydekine benziyor daha çok. Onun biraz papağanı andırdı bana Atlas'taki. Kafa değil. Kafa Argentavis'i geçirmişler. Gerisi oradan gibi. Gayet güzel bir eklenti işte ya. Ben hala çıplağım bu arada. Sağlık olsun. Bakışlara bak. Neyse efendim. Bu bölümde bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen düğmesine basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I finally know why I can't get an answer. I finally know why I feel like a number.